TOFAŞ organizasyonunu yıllardır hani biliyorum, hem burada oynadığım dönemde Amerika'ya gitmeden önce de hem daha sonra da takım arkadaşlarım olsun vesaire bilgi sahibiydim açıkçası kulüple ilgili. Ama tabii ki beni burada en çok motive eden şey koçun yaklaşımı oldu. Benim buraya gelmemde hakikaten karar vericiydi, yönlendiriciydi. Ona da tekrardan teşekkür ediyorum. Ya hem benim için hem organizasyon için bence güzel bir işbirliği olacak. Tabii ki biraz adaptasyon süreci olacak. Bu özellikle sezon içinde yapılan transferlerde maalesef bunu görüyoruz ama bence çok güzel bir sezon olacağını düşünüyorum. Ya buraya deplasmana geldiğimizde hani bir gün maç oynayıp dönüyorduk açıkçası. Bu kadar kültürü tanıma şansımız olmuyordu ama gerçekten sporu çok seven bir kitle var burada. Yani küçüğünden büyüğüne, gencinden yaşlısına, tribünlere baktığım zaman çok fazla insan çeşitliliği var. Bir kere bunu birçok kulüpte yakalayamıyor maalesef takımlar. O bence büyük bir dezavantaj oluyor. Ama burada kitle gerçekten basketbolu çok seviyor. Aynı zamanda da kibar ama agresif bir kitle de var burada. Onu da görüyorum. Milli takım tabii ki bizim için çok özel, çok değerli. Özellikle bu son yaz yaşadığımız Avrupa ikinciliğinden sonra tekrardan taraftarımızın önünde iki tane maç oynayacak olmamız bizim için çok önemli, heyecan verici. Zaten konu ne zaman milli takım olursa olsun koşarak gidiyoruz yani bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hem bireysel olarak hem milli takım olarak hem TOFAŞ bazında ben de çok fazla aşıldığı, tamamen güzel olmuş şeylerin konuşulduğu, hem organizasyonun benimle beraber büyüdüğü hem benim organizasyonla beraber büyüdüğüm, aynı şekilde milli takımın da çok daha iyi yerlere geldiği bir dönem olmasını diliyorum.